Herkese merhaba arkadaşlar. K P S S Tarih İlk Türk Devletleri Soru Çözümü dördüncü videoya hoş geldiniz. İlk Türk Devletleri'nde Almış Han döneminde Müslümanlığı kabul eden ve Kazan Türklerinin ataları olarak da bilinen Türk Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Avarlar, Hazarlar, Macarlar, Kırgızlar, İtil Bulgarları. Cevabımız E. İtil Bulgarlarıdır arkadaşlar. İbn Fadlan Rihle adlı eserinde yazdığına göre Almış Han ismini Cafer bin Abdullah olarak değiştirmiştir. Türklerin Orta Asya'dan değişik bölgelere göç etmelerinde iklim koşullarının değişmesi, nüfus artışı, Çin baskısı gelişmelerinden hangileri siyasi neden olarak gösterilemez? Arkadaşlar iklim koşullarının değişmesi ve nüfus artışı siyasi neden olarak gösterilemez. Cevabımız bir ve ikidir. Çin baskısı siyasi bir nedendir. Cevabımız D. Aşağıdakilerden hangisi Türklere ait ilk yazılı belgeler kabul edilen Orhun yazıtlarının özelliklerinden değildir? Türk milletine öğütler verilmiştir. Doğrudur. Uygur alfabesi ile yazılmıştır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Uygur alfabesi ile değil, Orhun alfabesi ile yazılmıştır. Türklerin ekonomik ve siyasi hayatı hakkında bilgiler vermiştir. Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikilmiştir. Bugün Moğolistan sınırları içindedir. Bizans Trakya valisine güneşin battığı yere kadar her yeri zapt edebilirim şeklinde söylemde bulunan ve Anadolu'ya yönelik akınlar düzenleyen Avrupa Hun hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Atilla, Bleda, Rua, Uldız, Balamir. Cevabımız D. Uldız arkadaşlar. Aşağıdaki Türk devletlerinden hangisinin varlığına başka bir Türk devleti tarafından son verilmemiştir? Arkadaşlar ikinci Göktürklere Uygurlar son vermiştir. Avarlar ve Akunların siyasi varlığına ise birinci Göktürk Devleti son vermiştir. Uygurlara ise Kırgızlar son veriyor. Asya Hun Devleti'ne ise Çin ile yaptığı mücadeleler karşısında zayıf kalıyor ve Orta Asya'da gücünü kaybederek yıkılma sürecine giriyor. Cevabımız E seçeneği. Türk adına verilen anlamın farklılıklar taşımasından, farklı topluluklarla karşılaşmaları, göçebe yaşamı benimsemeleri, savaşçı bir millet olmaları durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Farklı topluluklarla karşılaşmaları ve göçebe yaşamı benimsemeleri e, bu durumun nedeni olabilir. Cevabımız D bir ve ikidir. Orta Asya Türk Devletleri'nde Tiginlerin eğitiminden ve yetiştirilmesinden sorumlu devlet görevlisi aşağıdakilerden hangisidir? Yargıcı yargıçtır arkadaşlar. Tudun vergi memurudur. Bitikçi yazıcıdır. Kitara ise e, müzik aletidir. Türk kanunudur. Cevabımız E atamandır.
İslamiyet öncesi Türk devletlerinin özellikleri ile ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? İskitler, Bozkırların kuyumcular olarak bilinen Türk devletidir. Kırgızlar Hristiyanlığı kabul etmiş ilk Türk devleti. Bu yanlıştır arkadaşlar. Hristiyanlığı kabul etmiş ilk Türk devleti Avarlardır. Diğer şıklara da bakalım. Uygurlar yerleşik, geçen, yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti. Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu. Asya Hunları ise bilinen ilk teşkilatlı Türk devletidir. Türk devletleri tarihin değişik dönemlerinde farklı alfabeler kullanmışlardır. Aşağıda verilen alfabelerden hangileri Türklerin milli alfabeleri arasında gösterilebilir? Arap Latin değildir. Sogd Uygur bu da değil arkadaşlar. Göktürk milli alfabemizdir ancak Latin değildir. Göktürk ve Uygur alfabeleri milli alfabelerimizdir. Latin Sogd zaten değil. Cevabımız D seçeneği. Kürşat isyanı sonucu aşağıdaki devletlerin hangisi kurulmuştur arkadaşlar? Asya Hun Devleti, Uygurlar, Kırgız, birinci Göktürk, ikinci Göktürk. Cevabımız E, ikinci Göktürk'tür arkadaşlar. Aşağıda verilen hükümdar devlet eşleşmelerinden hangisi doğru değildir? Ulduz Avrupa Hun Devleti, Teoman Asya Hun, Bagatarkan Türgişler, Bilge Kağan birinci Göktürk. Bu yanlış arkadaşlar. Bilge Kağan ikinci Göktürk Devleti hükümdarlarından birisidir. Moyençor Uygur zaten. Cevabımız D seçeneği. Hazreti Osman döneminde Müslümanlar Türklerle ilk savaşı olan Belencer Savaşı'nı yapmışlardır. Bu savaş hangi Türk devleti ile yapılmıştır? Bulgarlar, Hazarlar, Türgişler, Kırgızlar, Kumanlar. Cevabımız B, Hazarlar. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde dini tören, yarışma ve çeşitli eğlencelerin yapıldığı etkinliğe verilen isimdir? Sagu ağıttır, kopuz sazdır, yani müzik aletidir. Yug cenaze töreni, çevgan ise spordur. Ayrıca bir müzik aletidir. Cevabımız E, şölendir. Alman kültürüne ait Nibelungen destanında aşağıdaki hükümdarlardan hangisinin savaşlarına yer verilmiştir? Bumin Kağan, Uldız, Tomris, Atilla, Balamir. Cevabımız D, Atilla'dır arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri Uygurlarla ilgilidir? Yenisey yazıtları, Kuzey Şansi Anlaşması, Karabalasagun yazıtları. Cevabımız C üçtür arkadaşlar. Karabalasagun yazıtları Uygurlara aittir. Yenisey yazıtları Kırgızlara ait. Kuzey Şansi Anlaşması ise Asya Hun ile Çin arasında imzalanan anlaşmadır. Videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.